Marş. Geriye dön. Uygun adım. Marş. Uygun adım. Marş. Geriye dön. Kayıt. Geri bak. Sağ.
Gel gel. Kalk.
Geçiyor, ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor, asırlara sığmayan kudret. Geçiyor, geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek dilekle kavrayan. Geçiyor, Harbiye'nin elinde çiçekler gibi açan. Geçiyor, ışık ışık dalga dalga vatan. Geçiyor, cesaret, kahramanlık ateşi. Geçiyor, birlik, beraberlik meşalesi. Geçiyor, yurtta sulh, cihanda sulhun bekçisi. Geçiyor, iman dolu göğüslerde millet iradesi. Mete'den Atatürk'e uzandık destan destan. Tanrı'dan armağandır bize bu ebedi son. Alnımıza parlıyor bu kahramanlık güneşi. Tarihlere hükmetti Türk'ün eğilmez başı. Asya'dan Avrupa'ya yayıldık dalga dalga. Komandoyuz bizler, korksun düşmanlar. Durmasın topçular, atsın hep tanklar. on birinci Komando Tugayı'nda görev yapanlar hep önde koşarlar, asla korkmazlar. En dik başlı krallar kılıcımdan aldı pay. Kıtalar aşağı aşağı ispatladım şanımı. Tuna şarkımı söyler, Sakarya destanımı. Zaferlerle süsledik, Batı'yı sürecek zafer dolu yarışlar.
Yaşasın kahraman gazi. Gücünü alırsın başkomutan atandan. Hiç
Gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Şimdi süzgün, şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları en cihan. Doğdu eşsiz bir güneş, o kurtardı vatanı. Parlayınca kılıçlar, ufuklar kızıllaştı. Ordu bir sel olarak bütün setleri aştı. Türk, istiklal yolu. Sayın Valim, kıymetli misafirler. Şimdi Denizli Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanı devleşti, bayrakta hilal oldu. Hüzün sofralarının azığı melal oldu. Şerefli mazimize süngümüzle şan verdik. Şehadet iksiriyle bu toprağa can verdik.